Kurutma makinemin kapağını açıyorum. Çamaşırlarımı yıkadım. Kurutma makinemin içerisine yerleştirdim ama alıp hepsini böyle karışık karışık atmadım. Çamaşırlarınızın bu bir de kalın olduğu için havlular böyle açıp açıp koyarsanız daha iyi olur. Daha rahat kurur. Her tarafı eşit kurur. Mesela diyelim kalın bir çamaşır yıkıyorsunuz. İşte bir sivit kolu şöyle kalıyor. O içeride kalan kısmı, tam açılmayan kısmı hafif nemli kalabiliyor. O yüzden böyle teker teker açıp koyarsanız hem daha az karışır hem de rahat rahat her tarafı eşit bir şekilde kurur. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kamerayı yaklaştırayım, ben size buradaki ayarları göstereyim. Benim kurutma makinamda havlular için ayrı bir program var burada. Havlu diye zaten yazıyor ama olmasaydı pamuklular programında kuruturdum. Siz de eğer havlu diye bir programınız yoksa pamuklular programını kurutabilirsiniz. Havluya getirdim. Ne diyor? 3 saat 10 dakika. Kırışık önleme ben de her zaman aktif, istemezsem onu kaldırabilirim ama her zaman aktif olsun. Dolap kuruluğundayı seçiyorum. Ütü kuruluğunda var. Dolap kuruluğunda yoğun var ama her zaman dolap kuruluğunda kullanıyorum. Gayet de kuru çıkıyor çamaşırlar. Ekstra bir kuruluğa gerek yok. Bu yarısına kadar boş olduğu için havlularım yarım yüke basıyorum ve süre düşüyor. 1 saat 52 dakika. Dolap kuruluğuna bir daha bastığımda süre artıyor ve sıcaklık da daha yoğunlaşıyor. 2 saat 16 dakikaya kadar çıkıyor. Ama ben normal dolap kuruluğunda yarım yüke bastım. Yarısı boş olduğu için 1 saat 52 dakikaya düştü. Gayet de yetiyor. Zaten eğer baktınız hafif nemli kaldı, böyle süreli kurutma programları oluyor. Çoğunda da oluyor yani. Ya da kısa bir programla tekrar kurutabilirsiniz ama hiç gerek kalmıyor. Zaten bu süreden bile az bir sürede bitiyor kurutma işlemi. Nem sensörü içindeki nemi algılıyor. Eğer havlularınız kuruduysa zaten otomatik kapanıyor makina. Şimdi tekrar kontrol ediyorum. Dolap kuruluğunu seçtim. Yarım yüke bastım. Kırışıklık önleme aktif. Hemen makinemi çalıştırıyorum. Kuruduktan sonra da size zaten göstereceğim. Filtresi temiz. Suyunu da boşalttım. Kurutma süresi sona erdi. Şimdi havlularımı kurutma makinesinden çıkaracağım. Makinemin kapağını açıyorum. Havlularım yumuşacık olmuşlar, sıcacık. Bu arada içine böyle yün kurutma topları atıyorum. Çamaşırın daha hızlı kurumasını sağlıyor, daha az kırışmasını sağlıyor. Bunların üzerine şöyle kullandığım lavanta yağı var. Onları döküyorum. Çamaşırım da çok güzel kokuyor. Aklınızda olsun. Hemen şu tiftik kesesine bakalım ne kadar toz çıkmış. Bakar mısınız? Kılları, tozu hepsini bu tiftik kesesine topluyor. Sırf bunun için bile bir kurutma makinesi alınır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.